Sağlamaktı. Çocuğun katılımını, iradesini ortaya koyabilmesini sağlayabilecek tedbirlerin alınmasıydı, kararların alınmasıydı. En önemlisi çocuğun varlığını ve gelişimini sürdürmesini sağlamaktı. Uluslararası normları belirleyen iş hayatındaki Uluslararası Çalışma Örgütü de çocukların erken yaşlarda çalışma yaşamının ağır koşullardan uzak tutulmasına yönelik bir takım standartlar getirmişti. Ancak şu anda içinden geçmiş olduğumuz süreç, yani pandemi sürecini, çocuk işçiliği zaten bir sorun olan ve yıllardan beri yoksulluk, eğitim hayatından uzaklaşmak, çocuk işçiliğini artırıyor. Bu konuda bir takım raporlar varken, yani çocuk işçiliğine ait güvencesiz çalışma, düşük ücret, sosyal haklardan yoksun olma gibi yetersizliklere, sorunlara pandemi süreciyle birlikte daha fazla katlandığını görüyoruz. Eşitsizliğin arttığını ve az önceki Sayın Kocabay'ın dediği gibi yoksulluğun artışıyla birlikte çocuk işçiliğinin de evdeki bu krizi yönetmek için, yani ekonomik krizi yönetmek için bunun çözümü çocuk işçiliğiymiş gibi bir çare üretilmesi tabii ki buradaki kanayan yarayı daha da derinleştirmiş durumda. Kız çocukları açısından daha farklı, daha da ağır bir durum var. Çünkü tarım işçiliği, çocuk işçiliğinin en ağır standartlarda yapıldığı geçmişten beri bilinen bir alan ve gerek tarım sektöründe gerekse ev işlerinde çocuk sömürüsünün bu süreçte daha da artmış olması beklenen acı bir sonuç. O zaman demek ki aslında yoksullukla böyle dönemlerde başa çıkmanın yöntemlerini öncelikle geliştirmemiz gerekiyor. Yoksullaşmamayı, bu yoksulluk dönemlerini işte verilen krediler olsun, işte çocuklar için sağlanan imkanlar olsun, bunları sosyal sorunların aşılmasındaki çözümlerle çocukların haklarının ihlalini de bizim gündemde tutmamız gerekiyor. Bu konuda Çocuk Koruma Kanunu'na baktığımızda tabii geçmişte de olduğu gibi yeni dönemde de yaşanan ihlallerde verilecek olan bir takım tedbir kararları söz konusu oluyor. Bunlar aile mahkemelerince genellikle verilen tedbirler niteliğinde. Çocuk Koruma Kanunu'nun 5. maddesinde düzenleniyor. Bakım, eğitim, koruma, sağlık ve danışmanlık tedbirleri şeklinde. Yani çocukların bahsettiğimiz derinleşen hak ihlallerinde adli anlamda başvurulacak tedbirler olarak görülüyor ve bunlar genellikle Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı İl Müdürlükleri tarafından bu tedbirlerin mahkemelerce verilen uygulamaları yapılıyor. Bu konular, buyurun.
Bildiğim kadarıyla pandemi sürecinde mahkemelerde ve depremle İzmir'de de hani yargıda bir duraksama yaşandı. Bunun da olumsuz etkileri olmuştur büyük bir ihtimalle çocuk hakları ve çocuk işçiliğinin hakları üzerinde.
Evet, şimdi biz avukatlara da yansıyan işte duruşmalara gidip gelmemizde olsun, gittiğimiz zaman duruşmaların artık kapısında mahkeme kapılarının COVID nedeniyle çalışamayacaklarının belirtilmesinde olsun. Zaten çok mahkemelerden ziyade il müdürlüklerindeki süreçlerin çok hızlı ilerlemediği konusunda geçmişte de bazı şikayetler vardı. Pandemide bu ağırlaşmanın da artmış olması kuvvetle muhtemel. Baroların da geçmişten beri bir takım çalışmaları var çocuklarla ilgili. <clears throat> Bu <clears throat> çocuklarla ilgili problemler adli yardım dediğimiz bir sistem içerisinde sürdürülüyor. Adli yardım barolar tarafından verilen bir hizmet, ödeneğinin bakanlık tarafından gönderildiği bir hizmet. Normalde işte yoksul vatandaşların adalete erişimini sağlamak üzere getirilmiş bir sistemdir. Bunda ilgililer hep başvururken normalde adli yardıma çocukların menfaat ihlalleri görüldüğü zaman farklı bir uygulama yapılıyor. Herhangi biri çocuğun menfaatine aykırı, menfaati lehine davrandığı anlaşılan bir kişi çocukla ilgili bir bildirimde bulunduğu zaman bu ihbar kabul ediliyor ve bu ihbarın devamında da kendisine çocuğun bir avukat görevlendirilerek adli yardımdaki sürecin takibi sağlanıyor. Genellikle de avukat ya da olayın ciddiyetine göre baro tarafından Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı İl Müdürlüğü'ne bildirimde de bulunularak süreç çocuklarla ilgili yürütülmeye çalışılıyor. Burada bir konu tabii ki kaliteli bir hizmetin çocuklara hukuki anlamda da verilmesini gerektiriyor. Yapılmaya çalışılan, gittikçe geliştirilmeye çalışılan şey de şu, adli yardımdan çocuklar için görevlendirilen avukatlar genellikle mesela büyük illerde mutlaka bu avukatlar belli eğitimden geçmiş olması gerekiyor çocuklarla ilgili. Ve görevlendirmeler gerek ceza anlamındaki prosedürde bir de CMK denilen suça sürüklenen çocuklar dediğimiz ki asla sanık suçlu tabirini kullanmıyoruz çocuklar için. Bizim kullandığımız kavram suça sürüklenen çocuktur. Suça sürüklenen çocuklarla ilgili yapılan görevlendirmelerde de yine özel bu konuda eğitim vermiş, uzmanlaşmış avukatlar tarafından, meslektaşlarımız tarafından görevler yerine getirilmeye çalışılıyor. UNICEF ile Türkiye Barolar Birliği arasında da bir protokol yapıldı yakın bir zamanda, 2018 yılında ve çocukların adalete erişim hakkı çerçevesinde hukuki yardım hizmetlerine dönük ihtiyaç analizleri yapıldı. Bu ihtiyaç analizlerinin sonucunda da baroların ve avukatların çocuk haklarının geliştirilmesi, korunması ve izlenmesi hususunda kapasitelerinin artırılması diye bir proje hazırlandı. Bu projede 2021'in 3. çeyreğinden itibaren tüm barolarımıza, avukatlarımıza birlikte hayata geçirilmek üzere planlamaları yapılmakta. Tabii bu çocuk işçiliği özelinde de baktığınız zaman ihlal edilen hakları birbirinden çok işçilikte daha ağırlaşarak görüyoruz ama sonuç itibariyle başvuru yolları da benzer olduğu için zikretmek istedim. Pandemide şunu belirtmek istiyorum. Pandemi bir afet, biyolojik afet dediğimiz bir afet. Ve pandemilerin ve biyolojik afetlerde aslında ülkenin genel bir sorunu bu. Bizim mevzuat düzenlemelerimiz, yani her soruna özgü düzenleme sanki bu yeni keşfedilen bir şeymiş gibi gündeme getirilip hatta dünyadaki tüm kurum ve kuruluşlarda aynı noktada çözmeye çalışıyoruz. Halbuki afetlere bir hazırlık süreci var. Bu sürecin içerisinde böyle çocuk işçiliğinin gittikçe derinleşen sorunlarının doğabileceğinin de öngörülmesi ve bunların zamanında tedbirlerinin alınacağı düzenlemelerin hazırlık kapsamında yapılması gerekiyor. Tabii sosyal güvenlikleri çocukların çok önemli. Özellikle tarım işçiliğinde çadırlarda yaşayan, işte zaten bulaşıcı hastalıklara çok fazla açık olan çocukların bu sistemin pandeminin de etkisiyle daha da risk grupları içerisinde zarar görecek durumda olmaları da kesinlikle bir planlamanın, programlamanın ta baştan yapılması gerektiğini, aslında nispeten az olan sorunların o gün giderilmesi gerektiğini, bugün de onun derinleşmemesi gerektiğini de tekrar gösteriyor.
Çok teşekkür ediyorum katkılarınız.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hukukçu olmayanlar için çok açıklayıcı bir dille anlattınız. Onun için teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Sağ olun.